Efendim şu anda Beşiktaş'ta hemen Yıldız Sarayı'nın yanında bir tepenin üzerindeyiz. Buraya gelenler, ziyaret edenler büyük bir ihtimalle neresi olduğunu anlamıştır. Denizcilerin piri, Boğaz'ın manevi koruyucusu, İslam ilimlerinde olduğu gibi matematik ve geometri ilimlerinde de mütehassıs olan Beşiktaşlı Yahya Efendi. Efendim daha önce Kanuni Sultan Süleyman Han'la ilgili olan bazı hikayelerini, hatıralarını önceki bölümlerimizde anlatmıştık. Şimdi bizzat kendisinin huzurunda yine onunla ilgili birkaç hatırayı sizinle burada paylaşacağız. Efendim şimdi denizcilerin piri dedik ya, bu nasıl oluyor onu anlatalım ilk başta. Osmanlı donanması sefere çıkacağı zaman buraya kadar gelir, aşağıda Boğaz'a kadar gelir. Boğaz'da gemiler sıralanır, bütün Leventler geminin üstüne çıkar ve yüksek sesle hey ey molla diye bağırırlarmış. Bunun üzerine Yahya Efendi hemen dergahın arkasında bulunan böyle büyük taşlık geniş bir yer var. Oraya çıkıp oradan açar ellerini dua edermiş. Duanın bittiğini ellerini yüzüne sürdükleri zaman anlarlarmış ve hepsi yüksek sesle amin der. Ondan sonra sefere çıkarlarmış. Bu adet sadece Osmanlı devrinde kalmamış. Yani Yahya Efendi hayattayken değil. Yahya Efendi vefat ettikten sonra hatta günümüzde bile bazı balıkçılar balığa çıkmadan önce gelirler buradan ruhuna Fatiha okuyup o şekilde yollarına devam ederlermiş. Burada şöyle bir ufak bir detay, hatta güzel bir detay daha var. Beşiktaş Yahya Efendi'den dua isteyenler, onun ruhundan yardım isteyenler sadece Müslümanlar değil. Aynı zamanda gayrimüslimler de bunu yaparlarmış. İşte bugünkü anlatacağımız hikaye de bir gayrimüslim ile Beşiktaşlı Yahya Efendi'nin arasında geçen bir hatıra ile ilgili. Efendim, Apostol isminde bir Rum gemici. Aynı zamanda Yahya Efendi'ye komşu, yani yakın bir yerde oturuyorlarmış. Ve hem kendisi hem ailesi Beşiktaş Yahya Efendi'yi iyi biliyorlar, iyi tanıyorlar. Çünkü Yahya Efendi'nin aynı zamanda gayrimüslimlere de yardımları, destekleri olduğu için herkes tarafından biliniyor. Neyse efendim, bu Apostol Efendi bir sefere çıkıyor. Seferdeyken çok büyük bir fırtına patlak veriyor. Adeta dağ gibi dalgalar. Gemi bir o yana bir bu yana, her taraftan çatırdı geliyor. Artık kaptan ve tayfalar tamam diyorlar, bitti, battık, bu denizde, denizin ortasında ölüp gideceğiz diye düşünmeye başladıkları sırada Apostol Efendi'nin aklına Yahya Efendi gelir. Yahya Efendi'den imdad istemeye başlar. Ve şöyle bir Adakta bulunur. Eğer fırtına diner de biz buradan ölmeden kurtulur, İstanbul'a sağ salim varırsak Beşiktaşlı Yahya Efendi'ye bir fıçı şarap hediye edeceğim der. Şimdi efendim diyeceksiniz ki Yahya Efendi bir fıçı şarap, yani komik geliyor yani Müslümana şarap hediye etmek. Fakat o an aklına o gelivermiş. Çünkü onlar için en kıymetli şey o olduğu için. Neyse efendim fazla uzatmayalım. Sağ salimen işte dua ettikten hemen kısa bir süre sonra dalgalar iniyor, fırtına geçiyor ve süt liman oluyor. Hatta bu dua ederken kaptan görüyor bunu, diyor ki ya bire diyorlar sen niye dua ediyorsun? Bizi burada dua bile kurtaramaz. Hem dua ettiğin kişi bir Müslüman aziz diyorlar. Hiç olsa bize yardım eder mi diyorlar. Fakat işte efendim Beşiktaş Yahya Efendi'nin himmetine, hürmetine denizler duruluyor, süt liman oluyor, fırtına geçiyor ve sağ salimen İstanbul'a geliyorlar. İşlerini halleder halletmez evine geliyor, bir fıçı şarabını alıyor. Hem de böyle kendince en kalitelisi, uzun zamandır bekleyeni belki alıyor. Yahya Efendi'nin dergahına geliyor. Geliyor gelmesine de kapıda onu karşılayan dervişler hayırdır Apostol Efendi diye sorduklarında ya ben Yahya Efendi'ye bir hediye getirdim, bir adağım vardı onu vereceğim diye soruyor. Ne getirdin deyince bir fıçı şarap diyorlar. Onlar da gülüyorlar şarap deyince. Ondan sonra ya bire bula bula bunu mu getirdin diye böyle biraz hani çemkiriyorlar diyelim. Ondan sonra. Fakat Apostol Efendi ya siz karışmayın diyor. Ben diyor bir adak adadım diyor ve ben bunu yerine getirmek zorundayım. Hocanıza haber verin diyor. Kendisiyle görüşmek istiyorum. Onun üzerine gidiyorlar. Yahya Efendi'ye haber veriyorlar. Yahya Efendi yerinden kalkıyor, bahçeye çıkıyor, geliyor Apostol Efendi'nin yanına. İlk önce bir görür görmez bir sarılıyor. Sonra bırakıyor, bir daha sarılıyor. Sonra bir daha sarılıyor. Ve o anda Apostol Efendi'nin kalbine bir yumuşama geliyor, bir huzur doluyor bu şeyden sonra. Sonra yanındaki talebesine dönüyor. Yahya Efendi diyor ki, Apostol Efendi'nin ikramını geri çevirmek olmaz. Bizim şanımıza, namımıza yakışmaz. Getirin bardakları, hem aşıklar hem biz bu ikramı içelim diyorlar. Tabii <laughs> herkes şaşkın. Ama Yahya Efendi diyor, vardır bir hikmeti deyip kimse sesini çıkartmıyor. Hemen koşturuyorlar, bardakları getiriyorlar falan. Neyse efendim. Yahya Efendi diyor ki, Apostol Efendi dök bakalım diyor. Apostol Efendi fıçının ağzını açıyor. Bardaklara doldurmaya başladığı zaman bir anda her şey değişiveriyor. Bardaklara akan şarap değil, süt efendim. Ve Beşiktaş Yahya Efendi'nin himmetine, hürmetine Apostol Efendi'nin getirmiş olduğu şarap süte dönüşüyor.
Herkes hem de nasıl süt efendim, lezzetli, çok müthiş bir süt. Herkes ikramdan istifade ediyor. İçildikten sonra Apostol Efendi bu keramet üzerine Beşiktaş Yahya Efendi'nin huzurunda dizinin dibinde kelime-i şehadet getirerek Müslüman oluyor. Yahya Efendi kendisine Ali ismini veriyor ve ismi Derviş Ali Efendi olarak kalıyor. Hatta vefat ettikten sonra da cenazesini Beşiktaşlı Yahya Efendi'nin hemen yanına defnediyorlar. Yahya Efendi sadece Müslümanların değil, gayrimüslimlerin de koruyucusu, destekçisi, onlara sahip çıkan, onlarla ilgili bir şey olduğu zaman yardımdan geri durmayan bir insandı. İşte İslamiyet bu şekilde örnek davranışlar sebebiyle bu kadar hızlı yayıldı. Beşiktaş Yahya Efendi de bu İslam alimlerinin önde gelenlerinden ve büyüklerinden. İnşallah bu anlattığımız hikayeyle de ruhunu şad etmiş oluruz.